Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Nisan 2023 Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de gündelik olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. Bakalım 12 Nisan'da altın fiyatları nasıl olacakmış? Altın fiyatları yükselişini devam ettiriyor, bunu söyleyelim. Altın fiyatları dolar ve ons altın çerçevesinde Türkiye fiyatları belirleniyor. Yani ons altın ne kadar artarsa, dolar ne kadar artarsa o kadar da değerleniyor altın. Gram altın alış fiyatı 1233 lira, satış fiyatı 1234 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1996 lira, satış fiyatı 2031 lira. Yarım altın alış fiyatı 3994 lira, satış fiyatı 4066 lira. Tam altın alış fiyatı 7964 lira, satış fiyatı 8090 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 8148 lira, satış fiyatı 8293 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 725 lira, satış fiyatı 726 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 928 lira, satış fiyatı 929 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1122 lira, satış fiyatı 1160 lira. Reşat altın alış fiyatı 8137 lira, satış fiyatı 8391 lira. Ata altın alış fiyatı 8150 lira, satış fiyatı 8289 lira. Grams altınla devam edelim. Grams altın alış fiyatı 19.791 lira, satış fiyatı 20.190 lira. Beşli altın alış fiyatı 39.459 lira, satış fiyatı 41.973 lira. Ons altın alış fiyatı 1991 dolar, satış fiyatı 1992 dolar. Gümüş alış fiyatı 15 lira 39 kuruş, satış fiyatı 15 lira 41 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 8137 lira, satış fiyatı 8394 lira. Tabi bu altın fiyatlarının serbest piyasa fiyatları olduğunu, kuyumcularda ve bankalarda altın fiyatlarının alış ve satışta değişkenlik gösterdiğini söyleyebilir, aktarabiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.